Yeni bir videodan hepinize selamlar hocam. BerkeX geri dönüyor adlı çalışmaya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bir aydır görüşmüyoruz. Bayağıdır da video atamıyorum. İnternet yok. Evde değilim. Manisa'ya taşındım. Bir takım sorunlar mevcut. İşte altyapı yok vesaire. İnternete yüksek fiyat çekiyorlar. 100 megabit istiyoruz, 10 upload istiyoruz diye bir ciğerimizi sökmedikleri kaldı firmaların. Sponsor olmak isteyen, biz bu işi çözeriz demek isteyen arkadaşlar veya firmalar varsa görüşebiliriz. Yani bir internete aylık 400 lira 500 lira ödemek istemiyorum. Sponsorluk babında halledebiliyorsak hem reklamınızı yapmış oluruz hem de ön plana çıkmış olur sizin firmanız. En azından internet olmayan bölgelerde sizi ararlar, sizi sorarlar. Şimdi bir aydır neredeyim? Bir aydır aslında ben çalışıyorum. Bir şirkette, özel bir şirkette teknik satın alma bölümüne bakıyorum şu an için. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarını ben yönetiyorum gibi gibi düşünebilirsiniz. Peki ne oynayacağız? New World bitti mi? Lost Ark bitti mi? Ne oynayacağız? Şimdi New World yeni sunucular işte birleşmiş. Onlara bir girip bakarız. Onun dışında Lost Ark yine girer böyle takılırız. Ki Ashes of Creation'ın alfası gelene kadar. Bak, Hogwarts Legacy artı Ashes of Creation ikisini de patır kütür oynayacağım. İkisini de kesintisiz oynayacağım. Bu 2-2-4 zaten. Ondan sonra Throne of Liberty var. Hytale var. Dune var. Diablo 4 var. Bir ton oyun var. Hepsini oynayacağız. Şu internet işini bir çözeyim. Mis gibi oyunlara devam edeceğiz. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Videoya bir abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Öyle muhabbet sohbet videosu olacak. Yani böyle olmasını istedim açıkçası. Konuşalım, sohbet edelim. Hayatımda bir takım sıkıntılar var. Ayrı eve çıktım. İşte yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum, çamaşırları ben yıkıyorum. Evi ben temizliyorum. Gibi gibi bir takım sıkıntılar var. Manisa güzel, sessiz bir yer. Çok alışkın olduğum bir tarz değil. Zaten İstanbul'da yaşadığım için kalabalık aslında. Her yer kalabalıktı İstanbul'da. Burası gibi değil. Çok sessiz sakin. Zaten bir ilçesi. Sessiz sakin geçiyor günlerim. Çok kalabalık değil. Bir üniversite var işte. Öğrenciler var. <laughs> Öyle geçiyor. Sizin nasıl gidiyor? Onu sorayım. Bir haber vereyim dedim. Neredeyim, nerelerdeyim diye. Seviyorum sizleri. Bomba gibi yayınlara devam edeceğiz. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın hocam.